Kütlece yüzde x'lik Y gram potasyum nitrat sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta Y gram su ve Y gram potasyum nitrat ilave ediliyor. Ee, buna göre son çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir? Öncelikle yüzde x'lik diyorsa bu ne demek? Bu şu demektir. yüz gram çözeltim var. Bunun içerisinde x gram kadar potasyum nitratım var. Y gram verilmiş. O zaman diyorum ki Y gram çözelti varsa elimde bunda ne kadar potasyum nitrat vardır? X çarpı Y bölü yüz gram potasyum nitrat vardır deriz. Peki son durumdaki çözelti kütleme ne olur? E, Y gram çözeltim vardı başlangıçta. E, Y gram su ekledim. Y gramda potasyum nitrat ekledim. Son durumda üç Y gram çözelti elde etmiş oldum. Oran orantı kuracağım. Yani son durumdaki potasyum nitrata da ihtiyacım var. Başlangıçta bu kadar potasyum nitratım var. Artı bir de Y gram ekliyorum. Şimdi oran orantımı kuracağım. üç Y gram çözeltide X çarpı Y bölü yüz artı Y gram kadar potasyum nitratım varsa yüz gram çözeltide yani yüzde ne kadar vardır diyeceğim. Burada oran orantıdan işlem yaptığımızda yüzde x artı yüz bölü üç olarak geliyor. Cevabımız C şıkkı.